Evet, Yiğit'le beraber Hezarfen Havaalanı'ndayız. Kontrol uçuşları varmış bugün.
Uçamadılar ama. Rüzgarın yaklaşık saatte 120 kilometreye ulaştığı bu saatlerde uçakları da kaldırmak tabii hayli zor oluyor.
Uçmak için herhangi bir araca gerek duyulmayan şu rüzgarda.
<laughs>
<laughs>
O hangisi?
Şey mi uçak? DA20 Diamond.
O biraz daha küçük.
Vallahi bir tane DA42 var orada. Multi engine diye tabir ettiğimiz. <laughs>
This is your pilot.
Oh, rüzgardan gülünmüyor bile bu havada ya. Departure için taksiye geçmiş bulunan Ayjet uçağı. 1992 yılında. <laughs>
İlk üretimi pilot aralarında yapılan bu sevimli uçak. Aslında içinde çok güçlü bir motor barındırıyor.
Çok duygusal. <laughs>
<laughs>
Yani windsock şu anda kopacak neredeyse. Yani son noktasında duruyor.
Orada piston aşağı indi galiba. Arkadaşlar araştırma yapıyor.
<laughs> Piston aşağı. Biz de gayet sevimli bir biçimde üşüyoruz. Kahvelerimizi yudumladık fakat kahveler henüz daha 20. saniyede.
Motorda götümüzün donması yetmedi. Bir de burada.
Kendimizi de çekelim. Merhaba, selam. Sen de selam ver.
<laughs> Sekamlar. Ayjet'in müdürü Sayın Celal Bey'den postayı da yedikten sonra <laughs> oturduk uslu uslu uçakları seyrediyoruz. <laughs>
<laughs> Herhangi bir trafik olmamasına rağmen yarım saattir
Sen pilot konuşmalarına başlamışsın ya. <laughs> Falan filan.
Take off için izin isteyen uçak. Diğer arkadaş kanopiyi kapattı. Zoom yapabiliyor isek.
Kanatları düşüyor. Şov.
Zoom yapınca tabii otomatikman görüntü kalitesi bayağı bir 100 piksel gözükecek hale döndü. Abi trafik yok. Neden izin vermiyorlar ki? Niye bekliyor?
Orada
Piston indi <laughs> aşağı.
Tabii gelip gelip duruyorlar.
Rüzgar için maksimum sürate ulaşılmış. Uçuşlar iptal edilmiş meğerse.
Şu an itibariyle rüzgar hızı 200 kilometreye ulaştı sayın seyirciler.
Heh. Take off için pozisyon almaya başlıyoruz. Sanki biz başlıyoruz. Biz kahve içtik, soğuk kahve.
<laughs> Soğuk kahve.
<laughs> Anca yapabileceğimiz şey oydu.
Bu soğukta soğuk kahve.
Evet.
O değil de canımlar ne oldu ya? <laughs> Bir canım için.
Oha. Kamerada gözüken pervane RPM'i bayağı bir düşük ha. Sanki saniyede 3 kere falan dönüyor.
Baksana kontrol edemiyorum.
Uçak askıda. Piston aşağı.
Sağ sol
<laughs> Martı gibi olmuş diyor.
Gereksiz. Baksana ne yaptı.
Oho.
Ayı gibi yükselirsen birden öyle olur işte. Bunları öğreneceksin ben. Bu bildiğin şeydeki gibi ya hani GTA'da uçak kullanıyor. Onun gibi.
Kameranın açısından sanırım çıktı artık ya. Pause alalım. Bir daha touch and go yapacak sanırsam. O zaman tekrardan sisteme gireriz. Touch and go'dan dönen uçak.
Diğer uçak bizdeki alıyor. Sandalye.